Yusuf! Yusuf! Besme, Yusuf'u gördün mü?
Ne var, ne oldu?
Yusuf kayboldu.
Yanıma gelmedi, ne oldu?
Faika hala, Yusuf.
Yusuf?
Yusuf kaybolmuş.
Ne? Kayıp mı olmuş? Allah'ım. Kuyu. Kuyu, kuyuya düşmüş olmasın sakın. Yusuf! Kuyuya düşerken çıkardığı sesi duydunuz mu?
Hayır, duymadık.
Biraz sabırlı olun hanımım. Nereye saklandıysa çıkar ortaya.
Peki niye çıkmıyor? Nereye gitmiş?
Neden böyle ağlaşıyorsunuz? Yusuf'a ne yaptınız? Konuş!
Sakin ol. Sakin ol. Bakalım ne oldu? Ne oldu?
Evde her zamanki işlerle meşguldüm. Çocuklar da avluda oyun oynuyordu. Birden Yusuf'a seslendiklerini duydum. Ne oldu dedim. Yusuf, Yusuf kayboldu dediler.
Her tarafa baktınız mı?
Baktık.
Emaneti böyle mi korudunuz? Yusuf'a böyle mi baktınız? Neden dikkat etmedin?
Yeter. Sus da ne olduğunu öğrenelim.
Yusuf'um.
Evin karanlık köşelerine de baktınız mı?
Evet baktık.
Yusuf akıllı bir çocuk.
Neredesin?
Kendisini bulamayacakları bir yere saklanmış olmalı.
Neredesin?
Mesela sandığa ya da tandırın içine.
Yusuf. Aman Allah'ım. Yusuf.
Yusuf.
Uykuya dalmış.
Gel bakalım Yusuf. Gel buraya oğlum.
Merhaba baba.
Merhaba gönlümün azizi. Burada ne yapıyorsun?
Halasının bir tanesi. Yüreğimi ağzıma getirdin.
Orada ne yapıyordun? Tandırın içine neden girdin?
Oynuyorduk biz. Kardeşlerim beni bulamasın diye buraya saklanmıştım.
Faika, gözünü Yusuf'un üzerinden ayırmamalıydın.
Yusuf tandırın içinde boğulsaydı ne yapardık? Kardeşim Rahel'e çocuklarını koruyacağıma dair söz vermiştim. Bundan böyle onu bir an bile gözümün önünden ayırmayacağım. Hadi.
Ben Yusuf'suz yaşayamam, asla yaşayamam. Bana bu kadar ıstırap çektirme. Ayağı çukurda yalnız ve yaşlı bir kadın olarak sana yalvarıyorum. Ne olur.
Hayır, bu son kararım.
Söz veriyorum, bu kez öncekinden daha dikkatli davranacağım.
Doğrusu Faika, Yusuf'un ayrılmasına artık tahammül edemem. İyisi mi burada yanımızda kalsın.
Bana bir şans daha vermenizi istiyorum. Bir fırsat daha.
Faika, biliyorsun ki Yusuf sıradan bir çocuk değil. Yusuf söz konusu olunca müsamaha gösteremem.
O halde Yusuf'la olan bağımı birden koparmayın. Bırakın birkaç gün yanımda kalsın. Ona olan sevgimi azaltayım biraz. <laughs> Lütfen, size yalvarıyorum. <laughs>
Sana son sözümüzü söyledik.
Leya, sadece birkaç gün. Duydun mu? Sadece birkaç gün.
Sadece birkaç gün. Onu kendi ellerimle size getireceğime dair söz veriyorum. Gidelim yavrum. Sana minnettarım Leya. Minnettarım kardeşim.
Allah yardımcın olsun.
Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım.
Hala, siz uyumadınız mı?
Sen uyu yavrum. Benim uykum gelmedi. Uyandın mı Yusuf'um?
Siz sabaha kadar hiç uyumadınız mı? Her uyandığımda siz de uyanıktınız.
Evimden gidecek olman ruhumdan huzuru, gözümden de uykuyu kaçırmış olmalı Yusuf'um.
Ama ben buradan ayrılmak istemiyorum hala. Sizi çok seviyorum. Eve gitmek istemiyorum. Eve gitmesem nasıl olur hala?
Gerçekten de beni seviyor musun oğlum?
Annem Rahel gibi kokuyorsunuz. Teyzem Lea'yı da seviyorum. Ama bana ilgi gösterince kardeşlerim kıskanıyor halacığım.
Ah, yavrum benim. Demek halanın yanında kalmak istiyorsun, öyle mi?
Hı hı.
Seni burada tutmak için aklıma harika bir fikir geldi ama senin de bana yardım etmen gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.